M I Business School İstanbul, C-Level programını sunar.
Merhaba değerli izleyiciler, C N B C ekranlarına ve C level programına hoş geldiniz. Her hafta farklı sektörlerden bir üst düzey yöneticiyi ağırladığımız programımızda bu haftaki konuğumuz Assessment Systems kurucusu ve C E O'su Sayın Levent Sevinç olacak. Levent Bey ile iş dünyasında son dönemde daha sık duymaya başladığımız, hatta belki de, e, en sık duyduğumuz kavramlardan birini, yeteneği konuşuyor olacağız. Yetenek kavramını, liderliği, iş dünyasının gelecek liderlerini konuşuyor olacağız aslında. Levent Bey, öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Levent Bey, e, baktığımızda aslında otuz otuz beş yıl öncesine kadar e, personel yönetimi, iş gücü gibi kavramlar konuşuluyordu. Sonradan insan kaynakları yönetimi geldi. Şimdi son dönemde ise e, yavaş yavaş bu insan kaynakları yönetiminin en stratejik alt fonksiyonlarından biri yetenek yönetimi kavramına dönüştü. Ee, ve son yıllarda da gerçekten sıklıkla yeteneği elde tutmak, yeteneği firmaya çekmek, yeteneği geliştirmek, her firmada, her sektörde yetenek kavramının daha sık konuşulduğunu duyuyoruz. Ee, sizce yetenek kavramı bugün neyi ifade ediyor? Dünyada ne demek? Türkiye'de ne demek? Neden bu kadar önem kazandı? Biraz daha böyle yetenek kavramının genel çerçevesiyle giriş yapalım isterim.
Tamam, teşekkür ederim. Ee, yetenek kavramı, evet, aslında doksanlı yılların sonunda ortaya çıktı bu kavram ve daha sonra yetenek yönetimi diye yetenekleri elde tutmak, e, şirkete çekmek gibi faaliyetleri kapsayan bir İ K fonksiyonu haline geldi. Şimdi yetenekle ilgili konu aslına bakarsanız, yani yetenek biz kime diyoruz? Gündelik hayatta kullandığımız yetenek kavramı ile iş hayatında kullandığımız yetenek aslında aynı değil. Yani müziğe yetenekli, spora yetenekli deriz biz gündelik hayatta. İş hayatında biz yeteneği bu şekilde tanımlamıyoruz. Ee, kime yetenek diyoruz iş hayatında? Bir kere performansı yüksek olması gerek. Birinci kriterimiz bu. Yüksekten kastım yani ortalamanın çok üzerinde bir performansa sahip olması lazım. Birinci kriterimiz aslında e, performansa dair. Yani yüz birimlik performans ortalamaysa yüz yirmi ve üzerinde olması lazım diye düşünebilirsiniz. İkincisi ise potansiyelinin olması lazım. Potansiyel dediğimiz şey ise gelecek vaat etmesi aslında. Gelecek vaat eden bir e, özelliklere sahip mi çalışanımız? Hem performansı yüksek hem de potansiyeli yüksekse o zaman bizim için yetenek oluyor. İş hayatında biz yeteneği aslında bu şekilde tanımlıyoruz. E, potansiyeli yüksek dediğimiz e, ne demek? Bu arada potansiyelden kastımız da aslında bir ünvan üstte uygunluğu da değil. Aslında birkaç ünvan üstte, yani iki, en az iki ünvan üstte. Örneğin ben uzmanım, bu kişi ileride bölge müdürü seviyesine gelebilir mi? Veyahut da ben müdürüm, ileride genel müdür yardımcısı olur mu, direktör olur mu? Aslında aradığımız, e, e, su, şey, yanıtını aradığımız soru bu. E, bu potansiyel belirleme konularını veyahut da yetenek belirlerken aslında bunlara dikkat ediliyor. Kısaca şeyden de bahsetmek isterim, yani potansiyeli yüksek çalışanların tipik özellikleri var.
Onlara da kısaca değineyim. Ee, tabii her şirketin kendi potansiyel kriterleri var ve olması da gerekir. Ama bunlara üç aşağı beş yukarı baktığınızda yüzde seksen birbirine benzer içerikler ve bu anlattığım özellikleri daha çok vurgular bu modeller. Birincisi, potansiyeli yüksek çalışanlarda bizim aramamız gereken şey, bakmamız gereken şey kişinin motivasyonu. Yani herkes ileri pozisyonlara gitmek istemez. Birinci unsur aslında bu. Yani isteğinin olması lazım. Bu isteğe eşlik edecek de iki temel unsur var. Bir tanesi adanmışlığı olması lazım. Yani işini heves ve coşkuyla yapabilmesi bizim için son derece önemli. Yani engagement dediğimiz kavram. Ee, bir başkası ise resilience'ın olması, yani dayanıklılığının olması lazım. Yani o ileri pozisyonlara gelebilecek o zorluklarla başa çıkma becerisine yine sahip olması lazım. Birinci ana boyut aslında bu motivasyon kısmı. Motivasyon da bunları içeriyor. İkincisi yine potansiyeli yüksek insanlarda gördüğümüz tipik özellik proaktif olmaları. Yani bir sorun olmadan önce o sorunun olabileceğini görüp bunu çözüm üretip bunu da kendiliğinden hayata geçiren kişiler. Yani benim yönlendirmeme ihtiyaç yok. O sorunu gördü, olabileceğini gördü ve eyleme geçti ve sorunun olmasını engelledi. İkinci tipik özellikleri bu. Üçüncüsü ise e, klasik olarak öğrenme ve değişime açık olma. Yani potansiyelin yüksek olabilmesi için zaten öğrenme merakının olması, yeni şeyler öğrenmesi, test etmesi, hayatını sokması, yani öğrenme çevikliği dediğimiz kavramı aslında içselleştirmiş olması gerekiyor. Bunlar üç temel unsur. Bunları destekleyen iki ayrı unsur da sosyal ve bilişsel yetkinlikler dediğimiz unsurlar. Yani sosyal becerilerin güçlü olmasını bekliyoruz. Özellikle burada aslında başkalarıyla ekip halinde çalışabilme becerisi ön, ön plana çıkıyor. Bilişsel tarafta da e, sorgulayıcı bir akla sahip olması önemli bir unsur. Bir de mesela ben uzmanım müdür gibi düşünebilme becerim. Veyahut da müdürüm üst düzey yönetici gibi düşünebilme becerim. Buna sahip olmam gerekiyor. Bunlar aslında potansiyeli yüksekleri tanımladığımız tipik özellikler.
Yani günlük hayattaki, sosyal hayattakinden aslında oldukça farklı iş dünyasında.
Farklı. Farklı.
Ee, yani bir futbolcunun sadece iyi performans göstermesi yetmiyor, aynı zamanda potansiyelinin de yüksek olması gerekiyor gibi. Ee, geleceğin liderini belirlerken aslında o yeteneğin potansiyelinde de birçok kavrama bakılıyor. Hem performans hem potansiyel birlikte değerlendiriliyor.
Evet. Evet, yani performansı düşük birinin potansiyeli yüksek diyemeyiz. İş hayatında öyle değil. <laughs>
Peki, e, yetenek kavramından hareketle biraz da yetenek yönetimi konuşalım. Yani e, az önce de bahsettik işte doğru kişiyi bulmak, firmada tutmak, geliştirmek, üst pozisyonlara hazırlamak veya yedeklemek gibi kavramlar artık e, İ K süreçlerinin oldukça e, kritik rollerinden biri haline geldi. E, yetenek yönetimi İ K'nın alt fonksiyonu olarak en kritik fonksiyonlarından biri, belki en kritik görevlerinden biri. Bu anlamda yetenek yönetimi dünyada ve Türkiye'de nasıl uygulanıyor? E, şirketlerin bu alandaki bakış açısı son birkaç yılda nasıl değişti? Daha önce bu gibi sistemler uygulanıyor muydu? İşte nine box'lar, six box'lar vesaire konuşuluyor bu yetenek yönetimi kavramları ama e, dünyada ve Türkiye'deki uygulanış şekli açısından e, öngörüleriniz, içgörüleriniz nelerdir?
Nine Box yöntemi zaten yetenek yönetiminde sık kullanılan yöntemlerden bir tanesi. Bu demin anlattığım e, performans potansiyel matrisi aslında Nine Box dediğimiz şey.
Şimdi bu yetenek yönetimi kapsamında geniş bir yelpaze var e, iş hayatında. Bunu hiç yapmayanlar olduğu gibi bunu çok iyi yapan şirketler de var ve burada e, homojen bir yapı yok. Yani herkes farklı bir e, işleyişe sahip. Dediğim gibi hiçten çoka kadar e, yaygın bir yelpaze var. Şimdi iyi yapanlar e, nasıl yapıyor onu anlatayım. Yeterince iyi yapmayanları da anlatayım. Şimdi iyi yapanlar aslında bu performans ve potansiyelde e, özellikle performans sistemleriyle ilgili genelde şirketlerin sorunu olur. Yani e, eğer yönetici değerlendirmesine bırakılmışsa performans sistemi ona pek e, üst yönetim e, çok itibar etmez. Yani yöneticiler çünkü kendi beyanına göre bir performans değerlendirmesi yapıyor. E, o yüzden bu O K R gibi daha objektif hedeflere dayalı sistemlerin kullanılıyor olması e, iyi şirketlerin yaptığı şeylerden bir tanesi performansı ölçmek için. Yani orada performansı yüksek dediğimizde gerçekten herkesin de kişi hakkında evet bu kişinin performansı yüksek diyebilmesi lazım. Ee, eğer yönetici görüşüne göre performans belirliyorsak doğal olarak bu algı oluşmuyor. Yani A biriminin yöneticisi belki daha bol not veren birisi, e, diğer birim yöneticisi daha e, eleştirel, yargılayıcı birisi. O zaman onun notları daha kötü oluyor performansta. Dolayısıyla bunlar denk değil.
O K R'ye bağladığımızda aslında bir veriye bağlamış oluyoruz.
Evet.
Yani çıktısı ne kadar, bu hangi ölçekle ölçebileceğimizi e, sayısallaştırmış oluyoruz.
Aynen öyle. Ve sayısallaştırabiliyoruz. Yani iyi şirketlerin yaptığı şey aslında bu. O K R gibi sistemlerde de gene eleştiriye açık. Yani hedefleri belirlenirken yeterince işte güçlü hedefler belirlenmedi de denebilir.
Yani.
Ama orada tabii yöneticinin liderlik becerisinde kalmış bir şey bu. Ama yine de diğer sisteme göre çok daha efektif e, bu tarz sistemler. Yani performans boyutunu aslında böyle objektif bir veriden, olabildiğince objektif veriden getiren şirketler. Hani iyi yapanların tipik özelliği bu. E, potansiyel kısmında ise potansiyelde genelde şu yapılabilir. Yani bu da yöneticiye sorulabiliyor. Yaygın olarak sorulan şeylerden bir tanesi. Fakat yönetici e, potansiyeli belirleme konusunda bir meziyete sahip değil. Bunu neden söylüyorum? Çünkü mevcutta kişinin ne yapıyorsa onun yaptıklarını görerek e, geleceği tahmin etmeye çalışıyor yönetici ve yöneticinin görevi bu değil. Yani benim gelecekteki rolde kişiden beklediğim davranışları kişi şu anda sergilemiyor. E, sergilemediği bir şeyi e, yönetici burada gözlemleyemez ve değerlendiremez. Dolayısıyla yapıyorsa da yeterince etkili bir şekilde bunu yaptığını söylemek mümkün değil. Dolayısıyla aslında potansiyeli sadece yönetici görüşüne göre belirlemek eksik bir e, belirleme yöntemi oluyor. O yüzden zaten bizim gibi şirketler devreye giriyor ve potansiyel ölçümüyle ilgili hani bilimsel objektif bir değerlendirme sunuluyor. İşte yine iyi şirketlerin yaptığı şey aslında bu. Performansı objektif e, parametrelerden almak. Potansiyeli de dediğim gibi bizim e, gibi şirketlerin sunduğu bilimsel e, araç ve yöntemlerle değerlendirmek. Bu şu demek değil, yöneticiye hiçbir şekilde soru sormayalım, onun görüşünü almayalım. Hani benim görüşüme göre yani yine sorulması gerekir ama ana unsur, ana kaynak, veri kaynağı yönetici olmalı, olmamalı. Çünkü bazı şirketlerde hem performans yöneticiye soruluyor, hem potansiyel yöneticiye soruluyor. O zaman ne oluyor? E, bu dokuz kutunun en üst kutusu, yani potansiyeli yüksek, performansı yüksek olanlar çalışanların yüzde kırkı ellisi oluyor. Bir kere yetenek dediğimiz kitle yüzde on yüzde on beş arasında. Yani bir şirketin çalışanlarının yüzde on yüzde on beşi ancak yetenek. Bu demin anlattığım kriterlere uygun insanlara baktığımızda bu çıkar. Bunun üzerindeki rakamlar hepsi sapmadır. Yani yüzde otuz çıkıyorsa sizin nine box'taki dokuzuncu kutunuz, sizde majör bir sapma var. O zaman ya performansa bakacaksınız ya potansiyelde bir yanlış değerlendirme yaptım diye bakmanız gerekir. Bazı şirketler bu nine box olduktan sonra yöneticiyle masaya oturur. Hani bu kişinin kutusu bu mudur, dokuz mudur, sekiz midir, bunu tartışırlar. Bu olabilir, yani tartışmak değil de yani yöneticinin de görüşünü almak burada önemli. Çünkü benim altımda e, şirket diyor ki Ahmet e, potansiyeli yüksek birisi, yeteneğimiz. Bana göre yetenek olmayabilir o, bana göre potansiyeli yüksek birisi olmayabilir ama o benim altımda çalışıyor. Dolayısıyla aslında burada bir e, zorluk var. Yani yöneticiye rağmen biz insanlara potansiyeli yüksek biraz zor deriz. O yüzden onun da görüşünü almamız gerekir.
Aslında iki yöntemi kombinleyen çalışmalar daha e, efektif olabiliyor.
Evet, daha efektif.
Yani hem objektif verileri ortaya koyup hem de yöneticinin e, birebir çalıştığı için o e, çalışanla beraber gözlemlerini almak en değerlisi olabiliyor gibi anlıyorum dediğinizi.
Aynen. Burada şunu unutmamak lazım. Yetenek yönetimi dediğimizde, yani yetenekleri belirleme süreci aslında ayrımcılık içeren bir süreç doğal olarak. Çünkü ben benim en yüksek potansiyelde en iyi performans gösteren insanlarımı seçiyorum ve seçip ne yapıyorum?
Doğru.
Sadece etiketlemiyorum ki, onlara ayrıcalıklar tanıyorum.
Tabii terfi süreçlerini de ön plana geçiriyorum.
Örneğin evet, veyahut da eğitim, herkes işte on saat eğitim alıyorsa yılda bunlar otuz saat alıyor, örnek veriyorum. Bir M B A programı açılıyorsa M B A'ye kim gidecek? Yetenektekiler gidecek. Yetenek olarak seçtiklerim gidecek doğal olarak. Çünkü benim onlara yatırım yapmam lazım. Neden bu kavramlar önemli? Çünkü şirkete katma değer yaratan profiller bunlar. E, ayrımcılık içerdiği için pozitif anlamda e, diğer insanların ne dediği burada bizim için önemli. Yetenek olarak seçilenler zaten seçildikleri için rahatlar, mutlular. Ama yetenek olarak seçilmeyenler de e, adil olduğuna dair bir algı olması lazım. Yani o kişi yetenek olarak seçildi ama aslında bunu hak etmiyordu diyorsa o zaman burada bir sorun var demektir. Aslında biz şirketin de iklimini bu anlamda bozmuş oluruz. Dolayısıyla burada objektif yöntemlerin, kriterlerin olması ve değerlendirilmesi, devreye alınması son derece önemli. Diğer insanların, çünkü yüzde on alınıyorsa yetenek olarak doksan kaldı geride yetenek olmayarak ve onlar da doğal olarak bu süreci sorgularlar ve orada adil bir değerlendirme süreci beklerler.
Aslında insan kaynaklarının stratejik bir rolü olarak o yüz kişilik e, profilden on on beş kişilik yetenek havuzum kimler onları belirleyip onlara doğru yatırımları yapıp az önce bahsettiğimiz işte yeteneği elde tutma, geliştirme, e, üst pozisyonlara hazırlama kısmından söz ediyoruz.
Evet.
E, Assessment Systems olarak aslında siz de bu süreçlerin oldukça içindesiniz. E, yani değerlendirme merkezleri, vaka çalışmaları, role play gibi uygulamalarla aslında geleceğin liderlerini belirlemede veya bu liderlik potansiyelinin altını çizmek konusunda önemli hizmetler sunuyorsunuz kurumlara. E, bize bu değerlendirme yöntemlerinin biraz mantığını açıklayabilir misiniz? Hani bugün şirketler çalışanlarını nasıl değerlendiriyor? Bu yöntemlerde kullanılan temel araçlar neler? Bu araçların çıktıları neler oluyor? Nasıl bir veri e, sağlıyor kurumlar için?
Hı hı.
Değerlendirme araçları aslında üç ana kategoride toplanıyor. Testler var, envanterler var ve değerlendirme merkezi dediğimiz simülasyona dayalı egzersizler var. Bu üç yöntemin içerisinde, yani üç araç çeşidi içerisinde en güçlü olan, yani kişiyi en sağlıklı bir şekilde onu anlatan yöntem değerlendirme merkezi dediğimiz yöntem. Değerlendirme merkezinin esprisi şu, biz bireyi orada değerlendirirken simülasyon içeren egzersizlerle değerlendiriyoruz. İşte bunlar rol oyunu gibi, analiz egzersizi gibi, beklenişler gibi farklı türde egzersizler var. Bu egzersizler aslında kişinin belirli davranışları sergilemesini kolaylaştırıyor. Bu değerlendirme sürecinde de danışmanlar yer alıyor. Yani asesör dediğimiz değerlendiriciler yer alıyor. Bu kişiler de hem o davranışları ortaya çıkartacak tetikleyici sorular veyahut da durumlar yaratarak kişinin davranışı sergilemesini sağlıyor. Hem de gözleme dayalı, veriye dayalı bir şekilde verileri toplayıp bir değerlendirme gerçekleştiriyor. Aslında değerlendirme merkezi dediğimiz yöntem kanıtlara dayalı bir değerlendirme yöntemi. Yani danışman ne görüyorsa, yani karşı taraf ne söylüyorsa, ne yapıyorsa veyahut da ne söylemiyor ve ne yapmıyorsa bunları not alır, belli bir sistematikte değerlendirir ve ona göre puanlar. Ama e, sezgiye dayalı bir yöntem değildir. Yani e, mutlaka söylediğinin arkasında şunu yaptığı için etkili oldu, bunu yapamadığı için etkili olamadı gibi argümanlar var. Değerlendirme merkezini güçlü kılan şey aslına bakarsanız e, kendi içinde kuralları var. Birden fazla kere gözlemlemem lazım. Yani ben bir yetkinliği ölçüyorsam, örneğin ikna yetkinliğine bakıyorsam rol oyununda bakarım ama bir başka egzersizde bir daha bakarım. Ve rol oyununda A danışmanı yer alırken diğer egzersizde B danışmanı yer alır. Çünkü birden fazla kişinin gözlemi bize daha objektif sonuçlar verir. Fakat bunun dışında bu yöntemi güçlü kılan temel unsur hepimizin davranış kalıplarına sahip olması. Yani ben e, nasıl bir yönetici isem bu rol oyununda çalışanına geri bildirim vermesini istiyoruz. Danışman orada çalışan rolünde oluyor. Gerçek hayatta nasıl bir yöneticiysem ben bu rol oyununda da o şekilde geri bildirim veriyorum. Yani iş odağı yüksek bir yöneticiysem zaten konu bütünüyle iş üzerinden dönüyor. Benim karşı tarafın motivasyonunu görme, onun gelişim ihtiyaçlarını görme gibi gerçek hayatta da yoksa önceliğim değil. Doğal olarak yani ben akışta ne yapıyorsam gerçek hayatta orada da bunu sergiliyorum ki egzersizler, yani bu değerlendirme merkezi dediğimiz yöntemin egzersizleri e, bunu sağlamaya yönelik kurgulanmış egzersizler. O yüzden güçlü sonuçlar veriyor. E, potansiyel belirlemede ana yöntem olarak biz genelde bunu kullanırız ama bunun dışında ek yöntemler de var. Yani potansiyeli ölçmeye yönelik ayrı bir envanterimiz var. Bu envanter bu demin anlattığım unsurları e, kapsamlı bir şekilde ölçer, değerlendirir. Tabii envanter dediğimiz şeylerin hepsi kişinin kendi beyanına dayalı ama onlar da güçlü sonuçlar günün sonunda verirler. Bir de buna benzer araçlar söz konusu.
Dolayısıyla kurumlar size belli bir yetkinlik setiyle geliyor. Ben yöneticilerimi şu yetkinlikler özelinde ölçmek istiyorum diyor ve bu değerlendirme merkezlerinde belli e, hikayeler, simülasyonlar, oyunlaştırılmış vakalar çerçevesinde aslında e, ilgili yöneticide ya da çalışanda bu yetkinlik var mı onu gözlemleyebileceğimiz senaryolar yaratıyoruz.
Doğru.
Okay. Güzel.
Evet.
Peki bugüne kadar birçok farklı sektörden binlerce yöneticiyle çalışmış olmalısınız.
Evet.
Yani birçok farklı değerlendirme merkezinin sonucu da e, dahil oldu ve ciddi bir veri seti oluşmuş oluyor bu durumda. E, bu değerlendirmelerden çıkan böyle hani Türk yöneticilerde gözlemlediğiniz e, belli patternlar var mı? En sık karşılaştığınız güçlü yönler, gelişime açık yönler gibi e, nasıl bir tablo görüyorsunuz?
E, elbette ki var. E, biz bir kere ayda bin, bin ile bin beş yüz kişi arası kişi değerlendiriyoruz. Bunların şu, zaten büyük bir kısmı yönetici ya da yönetici adayı, yani müdür, ekip lideri, işte grup müdürü gibi her ünvandan yöneticileri değerlendiriyoruz. Bu zamana kadar gördüğümüz hani ortak özellikler olarak bakarsak bir kere Türk tipi yöneticinin güçlü olduğu kastan başlayayım. Önce güçlüyü söyleyeyim, sonra negatifleri sayarım. Güçlü olduğu kas aslında bu zorluklara karşı dayanıklı olma. Yani bu resilience dediğimiz kavram, bu tabii ki biz icat etmedik bu kavramı, Batı'dan geldi ama bizde zaten bu resilience kavramı vardı. Yani yöneticilerimiz bizim e, değişken koşullara uyum sağlama, yani bu zorluklar karşısında pes etmeme özelliğine sahipler. Yani önemli bir kısmında bunu artı olarak görebiliyoruz. E, eksik olduğumuz kısımlar daha çok e, mesela planlamayla ilgili. Planlama yapma değil ama planı takip etmeyle ilgili. E, iş takibi yapma konusu sorunlu alanlardan bir tanesi. Veyahut da e, herhangi bir konuda karar verirken çok derinlemesine analiz yapmadan, daha belirli belli başlı değişkenleri kullanarak karar verme gibi. Yani çok sorgulamadan, derinlere inmeden e, pratik çözüm üretme bir becerimiz ama pratik çözüm üretme alışkanlığının getirdiği negatif olarak da aslında bakarsanız o kök nedene inme, detaylı analiz etme gibi kısımlar oralar eksik kalabiliyor. Yani ekseriyette gördüğüm şeylerden bir tanesi bu. Geri bildirim e, konusunda da bizim yönetici e, tipimiz, yani hemen hemen herkeste eksik olan şey şu. E, gelişime açık yönü geri bildirimde pek söylemez bizim yöneticimiz. Yani şu eksiğin senin şeklinde bir geri bildirim yapmaktan ziyade güçlü yöne vurgu yapmak daha kolayına gelir ve onu yapar. E, son zamanda gördüğümüz trendlerden bir tanesi, yani eğil, davranışsal eğilim olarak söyleyeyim, trend demeyeyim de, E, takdir etme var yöneticilerde. Bir takdir etme gelmiş. Yani bu yeni kuşağın e, özelliğinden dolayı bu empoze edile edile.
Beklediğim.
Fakat bu biraz içi boş bir takdir olabiliyor. Yani çünkü siz oradaki gelişim alanını kişiye söylemediğinizde sadece iyi yaptığı bir şey, ki o her zaman çok iyi bir şey de olmayabilir ama hani iyi yaptın aferin denebiliyor e, <laughs> sıradan şeyleri diyelim. E, bu takdir aslında işe yarayan bir takdir olmuyor. Yararlı bir takdir değil. Çünkü onu siz şeyle beslemiyorsunuz. Yani şurada da e, bunu daha iyi yapmanı beklerdim demiyor yönetici. Genelde alışkanlıkları bu şekilde e, özetleyebiliriz. Yani burada e, belli başlı alanlardaki sorunlar. Bu arada bazı şirketlerin de kültüründen kaynaklı e, alanlar, ortak alanlar çıkar. Ama bu anlattıklarım genel bizim e, Türk, Türk kültürü analizi.
Hı hı. Genel Türk yönetici profili. E, yani geri bildirimin çıkacağını tahmin ediyordum. Geri bildirim alma konusunda da verme konusunda da.
Evet, o. Orada biz rahat değiliz.
E, evet, evet. E, peki kısıtlı süremiz kaldı ama son bir soru olarak e, teknoloji ve dijitalleşme bu ölçme değerlendirme süreçlerini nasıl dönüştürüyor? Önümüzdeki yıllar için ne görüyorsunuz kendi sektörünüz açısından? E, yapay zeka destekli modeller geliyor mu? E, nereye varacak bu iş diye aslında biraz da e, ileriye yönelik öngörülerinizi alarak kapatayım isterim.
Hı hı. Şimdi yapay zeka her sektörü, her alanı değiştiriyor ve dönüştürecek. Yani bu şu anda başlangıç aşamasında, bizim alanımızda da mutlaka dönüşümler gerçekleşecek. Biz kendi bünyemizde şunu yaptık. Bu demin anlattığım değerlendirme merkezi dediğimiz uygulamayı, yani danışmanla yapılan uygulamayı bütünüyle yapay zekalı hale getirdik. Yani orada danışmanın üstlendiği rol, örneğin rol oyununda danışman orada çalışan rolünde oluyor. Burada yapay zeka o rolde oluyor ve siz orada son derece gerçekçi bir e, diyalog gerçekleştirebiliyorsunuz bizim yaptığımız sistemde. Değerlendirme aşaması da, yani danışmanın tüm aşamalarını biz yapay zekaya aktarmış olduk. Yani orada kanıt toplama, kanıtları değerlendirme, bunların hepsini yapay zeka e, aynı danışmanın yaptığı kalitede yapabiliyor ki korelasyon burada yüksek. Yani sıfır nokta doksan korelasyon katsayısına sahibiz. Danışmanın yaptığı değerlendirmeyle yapay zekanın yaptığı değerlendirmenin korelasyonu bu. E, fakat bu ileride daha da farklı hale gelecektir. Yani gerçek zamanlı veriler elde edilerek insanların değerlendirilmesi belki de bu tarz assessment'lara ihtiyacı ortadan kaldıracak. Ee, şöyle düşünün, yani ben e, toplantıları online gerçekleştiriyorum diyelim ve bana eşlik eden bir A I bot var. Benimle ilgili çok fazla dataya sahip zaten. Yani ben bu kişiyi değerlendir dediğimde yetkinliklerine göre e, gayet de güzel değerlendirir ve gerçek dataya dayalı değerlendirecek.
Doğru.
Yani öyle bir simülasyon içeren egzersize ihtiyaç yok.
Evet, bir senaryoda da değil.
Zaten gerçek bir toplantı vardı. Orada ne yaptı, ne söyledi bunlara göre ve bunu günde kaç toplantı yapıyorsa ve ayda kaç toplantı yapıyorsa bütün bu verilere bakarak değerlendirecek. Yani büyük ihtimalle e, işin varacağı noktalardan bir tanesi e, insan değerlendirmede bu noktaya geliriz diye düşünüyorum.
Tabii gün içinde attığı e-mail'leri görecek, toplantıları görecek tabii.
E-mailler, evet, onlar zaten banko.
Evet. Peki Levent Bey, e, paylaşımlarınız ve katılımınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
E, değerli izleyiciler, bu hafta C-Level'da iş dünyasının kalbinde yer alan bir konuyu aslında değerlendirdik. E, hem Türkiye için hem de dünya için aslında çok konuşulan yetenek kavramını biraz konuştuk. Yetenek yönetimindeki güncel trendlere kadar vardık. Bu haftalık bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Önümüzdeki hafta C-Level'da görüşmek üzere.
B M I Business School İstanbul C level programını sundu.